Devrimciler kendini korur, sosyalistler kendini korur. Ama metropollerde özellikle arkadaşlar biz öyle bir çıplaz ki, öyle bir açığız ki, öyle bir örgütsüzüz ki hiçbir şekilde Türkiye'de Alevilerin kendini koruma durumu yok. Bu nedenle de yaşamsal bir ihtiyaç bizimlerin bunları konuşması. Bir sadece panel bilgilendirmesi değil, yaşamsal bir ihtiyaç. Ve bu sorulara cevap vermediğimizde 7 yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Aynen akıbetimiz Hümeyni sonrası İranlılara benzeyecek. Hepiniz belki dolaşıyorsunuz Hauptbahnhof'larda, Büyük Bahnhof'larda taksi şoförlerinin neredeyse yarıdan fazlası İranlıdır. Bindiğinizde konuşursunuz onlarla. Profesörü, bilim adamı, akademisyeni, durumları çok iyi olanlar, büyük bir kısmı idam edildi. Ömrü cezaevinde çürüdü çoğunun, kurtulanlar da burada taksi şoförlüğü yapıyor. Türkiye'de Alevilerin de akıbeti böyle olacak. O yüzden bizim kaçınılmaz bugün birinci derecede canımızı koruyacak bir örgütlenme Türkiye'de Alevilere gitmemiz lazım. Bu da bir yıllık bir olay değil. İkincisi, hepinizin de bildiği gibi bu süreçte Aleviler içerisinde ama ve fakatı yasaklamak lazım sözcülük olarak. Bu insanlık düşmanı iktidarı alaşağı etmek için bizim her toplumsal kesimde bir arada olmamız gerekir. Atatürkçülerden, sosyal demokratlardan, liberallerden, Kürtlerden ve bütün toplumsal dinamiklerden. Bu süreçte kim ayrımcılığı körüklüyorsa, kim son dönemde çok sık duyduğum biz bir inanç örgütüyüz, bizim siyasetle ne alakamız var diyorsa, bilerek mi bilmeyerek mi söylüyor bilmiyorum ama o Yezid'in ekmeğine yağ sürüyor. Yezid'in bütün derdi iktidarını devam ettirmek. Siz de bugün tamamıyla iktidarı ona bırakıp sadece bu cemevlerinde lokmayla sadece dini hizmetle ilgili bir Alevili örgütlerseniz Yezid'e ömrün daha da uzun sürsün, iktidarın daha da uzun sürsün cevabıdır bu. Ve Aleviliğin tarihsel hiçbir momenti, tarihsel süreci ve önderleri hep konuşuyoruz. Süleyman Başkan sıraladı. Hiçbir tarihsel önderimiz yok bizim arkadaşlar. Cem yaparak nefesini vermiş olsun. Sadece din işleriyle uğraşarak son nefesini vermiş olsun. Tarihteki bütün Alevi önderleri bildiğiniz hepsi insanlık için yaşadığı dönemdeki zulüm karşısında, baskı karşısında yoksul insanların sözcüsü olmuştur, isyanı olmuştur. Çok iyi bir ifade etti. Kalender Çelebi, Alevilerin 17. yüzyılda post işidir. Yani posta oturan inanç önderidir. Hristiyanlıkta Vatikan neyse Alevilerde de post işinler Hacı Bektaş merkezi odur. Anadolu'da bütün halklar inim inim inlerken kılıcını kuşanır, Osmanlı'yı iki defa yerle bir eder. O nedenle bugün Kenan Evren'le başladı bu olay ve şu an faşistle devam ediyor.
İşte Alisiz Aleviler, işte bilmem ne, işte siyasetle ilgileniyorlar. Ve bizim birkaç aymaz da kendini bilmez de Alman istihbaratının polislerin Aleviliği özünden koparacak sinsi anlayışına hizmet etmek amacıyla arkadaşlar sokağa çıkarsak haklarımızı kaybederiz gibi bir aymazlığı yaymaya çalışıyorlar.
Kaç dakika mı?
Arkadaşlar bu sürecin en büyük ihaneti olur Alevi toplumuna. Alevilerin varlığı, yokluğu, canı, malı, ölüm kalım süreci yaşanırken Alevileri kim cemevine sadece inanç hizmetiyle ilgili buralara hapsediyorsa ya en büyük Aleviliğe ihaneti gerçekleştiriyor. Biz Madımak sonrası biliyorsunuz Avrupa'da neredeyse ayda bir sokaklarda olduk. Alevilik derslerini o koşullarda aldık biz. Bu sözleşmelerin temelini o gün koşullarda attık biz. Hiçbir şekilde bugüne kadar istihbaratın talimatlarıyla Alevi hareketini yönlendirmeye kalkışmadık. Bunu Alevi hareketinin elin tersiyle itmeli ve sizin de söylediğiniz gibi bütün demokrasi güçleriyle birlikte ve özellikle bizim 2012'de Avrupa'da belki Aleviliği ve Türkiye'de de Alevileri onurlandıran, Alevilerin tarihsel süreçte tekrar öncülüğünü öne çıkaran demokratik güç birliğini amasız fakatsız polis istihbaratlarının tuzaklarına düşürmeden tekrar bizim 9 Eylül'den sonra hayata geçirmemiz lazım. Duisburg, Krefeld, Dortmund, işte buradaki ne kadar Oberhausen Alevi dernekleri NRW düzeyinde ve bölgesel düzeyde de. Bulunduğunuz bölgede ayrım yapmadan <clears throat> bu ırkçı faşist zihniyet dışındaki bütün toplumsal kesimleri, Atatürkçüleri, sosyal demokratları, CHP'lileri bir araya getirin. Ve bu sürecin öncüsü ancak Aleviler olabilir. 2012'lerde 50 binler Bochum'da, 100 binler Köln'de öyle toplandılar. Çünkü bu zihniyeti alaşağı etmek tarihsel olarak bizi var edecek. Bunları biz alaşağı ettiğimizde Alevilik tekrar kendi kökleri üzerinden var olacak. O anlamda da Türkiye'de de doğru bir gelişim var. Son birkaç ay içerisinde izliyorsunuz. Pir Sultan'da son derece duyarlı, aktif arkadaşlarımız yönetime geldiler. Geçen hafta Alevi Bektaşi Federasyonu'nda aynı şekilde bizim bu savunduğumuz değerleri savunan arkadaşlar yönetime geldiler. O anlamda da Türkiye'de Aleviler önümüzdeki günlerde inanıyorum bu kadro üzerinden ne yapılması gerekiyorsa bunu yapacaklar. Bizim de Avrupa'da kendi üzerimize düşen sorumluluk, sorularda çok oluyor bu gittiğim 7 yerlerden. İşte şurası bunu yapmıyor, yukarısı bunu yapmıyor. Yok arkadaşlar. Sadece yukarısının duyarsızlığına ense yaparak bu sürecin sorumlulukları geçiştirilemez.
Alevilik hiç kimsenin iki dudağı arasına terk edilecek bir olay da değil.
Ve iyi bir panel diliyorum. Evet canlar, biliyorsunuz Alevilerin yüzyıllardır talepleri var. Yüzyıllardır baskı altındalar ve şu son süreçte AKP, MHP faşizmiyle beraber, yani son 20 yıllık süreçte bu baskılar daha da artmış, hatta tavan yapmış durumda. Bununla ilgili cemevlerinin ve Alevi hareketinin, Alevilerin talepleri daha yüksek sesle haykırılıyor. Bununla ilgili de çeşitli yerlerde paneller yapılıyor. Gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da. Avrupa'da diaspora Alevilerin özellikle daha büyük bir haykırışı var. Tabii ki Türkiye'de de var ama burada da biz uzaktayız. En azından Almanya'yı baz alırsak 3000 kilometre ötedeyiz. Bize ne demiyoruz. Bizler de taşın altına elimizi koyarak bu sürece destek veriyoruz. Almanya Alevi Birlikleri Kuzey Ren-Vestfalya Bölge Temsilciliği'nin organizesinde 22 cemevimizin örgütlediği bir panel. Aleviler ne istiyor kısaca? Aslında bütün başlıkları sıralandırabiliriz ama yüzeysel olarak Aleviler ne istiyor paneli. Onursal Başkanımız Sayın Turgut Öker, Bölge Başkanımız Sayın Selahattin Göktürk ve yine cemevimizin Onursal Başkanı Cemal Şen'le bu paneli bugün sizlerin de yardımıyla yürütmeye çalışacağız. Evet.
Türkiye'deki siyasi yapının yaptığı tek bir şey var. Hiçbir sorunu çözmemek için bir sürü çözümsüzlük. Buna Alevilik de dahil. Ne yapıyor? Devlet inançlar karşısında kör olması gerekirken bir inancı kendi resmi inancı olarak ilan etmiş, bir tek kimliği kendi resmi kimliği olarak ilan etmiş, onların yaşayabilmesi için elinden gelen her türlü hileye başvuruyor. Ama devletin böyle bir görevi olmamalı. Devlet bütün inançlar karşısında kör olmalı. Devlet bütün kimlikler karşısında eşit olmalı. Devlet bir de farklı inançları, özellikle mesela Alevilerin sorunu çözeceğiz diye Alevilerin ritüelleri üzerinden Alevileri bölüp parçalamaya çalışıyor. Bizim yani dergahlarımız gasp edilmiş, buna yaklaşmıyor. Bizim pirlerimiz, erlerimiz katledilmiş, mezarları hala sahiplerine gösterilmiyor. Bunlara yaklaşmıyor ama ritüellerimizi tartıştırarak Alevileri bölüp parçalamaya çalışıyor. Devletin görevi bu değil. Devletin asil görevi bütün yurttaşları, inanan inanmayan bütün yurttaşların hayat garantisini vermek, onları güvence altına almaktır. Bu devlet geleneği nereden geldi? Bu devlet geleneği Osmanlı'dan devraldı.
Selçuklu'da, Osmanlı Selçuklu'dan devraldı. Biraz evvel sevgili Onursal Başkanım da söylediği gibi işte inanç önderleri olmaz dedi ama aslında bizim inanç önderlerimiz tarihe baktığımız zaman bizim siyasi önderlerimiz de. Baba İlyas aldığımız zaman siyasi taleplerle yola çıkıyor. Şeyh Bedrettin'i aldığımız zaman siyasi taleplerle yola çıkıyor. Yarın yanağından gayrı her yerde, her şeyde hep beraber diyebilmek için yollara düşüyor talipleriyle birlikte. Aynı şekilde Kalender Çelebi gene siyasi talepleri de var. Evet, Postnişin inanç önderimiz ama siyasi talepleri de var. Yani tarih boyunca Alevilerin inanç önderleri, pirleri, anaları, dedeleri aynı zamanda siyasi önderlikte yapmışlar. Durum böyleyken bu devralma işlerini şöyle anlatayım. Osmanlı'nın en modernleşme, çağdaşlaşma dönemi dediğimiz Tanzimat dönemi bile 1837'de Tanzimat Fermanı'yla yola çıkıyorlar. Reformlar yapıyorlar. Ama bu reformlar sadece ve sadece Hristiyan kesimler için yapılıyor. Aleviler için en ufak bir adım atılmıyor. Daha sonraları işte Birinci Meşrutiyet 1876, İkinci Meşrutiyet 1908. Bunlar birer reform girişimi ama hiçbir zaman Aleviler için bir adım bile atılmıyor. Atılmadığı gibi Alevi pirleri, Bektaşi babaları idam sehpalarına çekiliyor. Özellikle 2. Mahmud'un 1826'dan Yeniçerilere katliamdan sonra yaptığı tek şey Bektaşi babalarını idam sehpalarına çekmek. 1900 Osmanlı şunu yapıyordu. Osmanlı asimilasyonu işletirken başvurduğu tek şey neydi? İnanç boyutuyla. Herkesi Sünni ve Müslüman görmenin şartlarını oluşturup asimilasyon kazanında hepsini bir kazana koyup eritmeye çalışıyordu. Fakat 1908'den sonra özellikle ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla birlikte, Cumhuriyet'in de başlangıcıyla birlikte Aleviler üzerinde başka şeyler de yapıldı. Sadece inanç üzerinden asimilasyon yapan Osmanlı'dan devralan Cumhuriyet de hem inanç boyutuyla hem de etnisite, yani etnik kimlik boyutuyla asimilasyona başladı.
Herkes Sünni Müslümandır, herkes Türktür. Ve bu kazan içerisinde hepsini eritip tekleştirme çabalarına girmiştir. Şimdiye kadar yapılan da odur. Yeni Türkiye şekillenirken yapılması gereken şu. Bir sefer çağdaş, laik, demokratik bir anayasa olması gerekiyor. Anayasa ne sevgili canlar? Anayasa toplumsal bir sözleşme. Toplumsal sözleşme olduğu zaman toplumun elbette ki bütün kesimleri olmalı. Yani işçi sendikaları olmalı, akademisyenler olmalı, kadın örgütleri olmalı, gençlik örgütleri olmalı, inanç örgütleri de olmalı. Yani herkesin işte bu benim anayasam diyebileceği bir demokratik anayasanın oluşması lazım. Bu devlet geleneği böyle bir yapıyı ne yapar ne de ister. Bunu yapmayıp istemediği için de bizim Alevilerin yapacağı bir tek şey var. Emek eksenli sendikalarla, demokrasi güçleriyle, biraz evvel Onursal Başkan'ın ifade ettiği gibi, laiklikten, demokrasiden, özgürlükten, herkesin kendini özgürce ifade edebileceğini savunan herkesle en geniş bir demokrasi cephesinin oluşturmamız gerekiyor. Bu demokrasi cephesini oluşturmak zor olabilir ama hiç kimse kendini dayatmazsa ilkeli bir şekilde kendi geleneklerinden, örfünden, adetinden, inancından taviz vermeden yeni bir Türkiye'yi şekillendirmek mümkün.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efil efil esen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkaya'dan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkaya'dan geçen yola merhaba.
Gün be gün yüreğim ulu yalımda, engel tuzak kurmuş bekler yolunda. Zulümlerde, işkencede, ölümde, bükülmeyen güce kola merhaba. Zulümlerde, işkencede, ölümde, bükülmeyen güce kola merhaba. Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kopmuş geliyor. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, Nazım Usta coşkun sele merhaba. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, Nazım Usta coşkun sele merhaba. Alınacak Anadolu'nun öcü, yerde kalmayacak çekilen acı. Açıldı geliyor şafağın ucu, şu doğdu doğacak güne merhaba. Açıldı geliyor şafağın ucu, şu doğdu doğacak güne merhaba.
Selam olsun dört bir yana merhaba, akan kana düşen cana merhaba. Hesap sorulacak güne merhaba, türküler söyleyen dile merhaba. Hesap sorulacak güne merhaba, türküler söyleyen dile merhaba.
Teşekkür ediyorum. Bizleri sevgili Onursal Başkanımız Turgut Öker'le buluşturdukları için. Sevgili Turgut Başkanım hoş geldiniz. Sevgili Selahattin Başkanım, Bölge Başkanı hoş geldiniz. Sevgili Mesut hoş geldiniz. Sevgili canlar, panelimizde üst başlık biliyorsunuz, Aleviler ne istiyor? Aleviler çok şey istemiyor. Aleviler gasp edilen haklarını istiyor. Aleviler eşit yurttaşlık istiyor. Aleviler yüzyıllardır asimilasyona uğradı, yok edildi. Bu kadar katliama uğradı. Katliamı yapanlardan hesap sorulmadı. Aleviler bu hesapları sormak istiyor. Gelinen noktada son 34 yıllık Alevi örgütlenmesinin Avrupa'daki emekleriyle dünyaya kendimizi kanıtladık. Ama Türkiye'de bu güç birliği oluşturamadık. Sevgili Süleyman Başkanımızın anlattığı gibi, sevgili Onursal Başkanımızın genel çerçeveyi çizdiği gibi, evet, güç birliği oluşturmak zorundayız. Demokratik kitle örgütleriyle, siyasal örgütlerle güç birliği oluşturmak zorundayız. Çember hızla daralıyor. Biz hedefte olan bir toplumuz. En savunmasız toplumuz. Bugün Sadat'ın temelinde neler var hepinize malum, gördünüz. Sadat'ın hedefinde Aleviler var. 8 milyon Suriyeli, Afganistanlı kaçak var Türkiye'de. Bunları Alevilere karşı kullanmak için hükümetin yaptığı çalışmalar var. Şimdi Alevilerin hakları gasp edildi de sadece bu hükümet döneminde mi gasp edildi? Hayır. 90 yıllık Cumhuriyet döneminde Aleviler hiç sayıldı. Her zaman yok sayıldı. Sadece seçimden seçime kullanıldı. Popülist siyaset adına sürekli bizler de çok onlara güvendik. Çok bedel ödedik. Onun için bugünlere geldik. Bugün 90 yıllık Cumhuriyet'inde acaba kaç tane vali var Alevi kökenli? Acaba 2022 yıllarında bir kaymakam var mı Alevi kökenli? Birinci sınıf emniyet müdürü var mı? Bir büyükelçi var mı?
Bizim Aleviler geri zekalı mı? Bugün okuyan Aleviler var ama Mülkiye'yi okuyan yok. Sevgili başkanım burada. 40 yıldır Mülkiye'den mezun olan Alevi kökenli insan yok. Çünkü kaymakam olmayacak, vali olmayacak. Onun için Aleviler çok şey istemiyor. Aleviler haklarını istiyor. Yeni şekillenecek Türkiye'de de hızla çember daralıyor. Demokratik bir güç birliği oluşturarak birlikte hedefe ulaşmamız lazım.